Asel,
Efendim baba?
bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Filistin'deki çocukların en çok söylediği bir söz söyler misin?
Daha biz çocuğuz. Bizim ne suçumuz var?
Abine gideyim mi? Yiğit Aras.
Efendim?
Filistin'deki çocukların en çok söylediği bir sözü söyler misin?
Artık günde altı vakit namaz kılıyoruz. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı ve cenaze namazı.
Eyvallah.
En çok söyleneni de söyleyeyim mi?
Söyle.
Allah her şeyi anlatacağım.
Hayır, o değil.
O değilmiş.
O değilmiş. Söyle kızım.
Hasbinallahu ve nimel vekil. Hasbinallahu ve nimel vekil.
Asel,
Efendim baba?
bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Filistin'deki çocukların en çok söylediği bir söz söyler misin?
Daha biz çocuğuz. Bizim ne suçumuz var?
Abine gideyim mi? Yiğit Aras.
Efendim?
Filistin'deki çocukların en çok söylediği bir sözü söyler misin?
Artık günde altı vakit namaz kılıyoruz. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı ve cenaze namazı.
Eyvallah.
En çok söyleneni de söyleyeyim mi?
Söyle.
Allah her şeyi anlatacağım.
Hayır, o değil.
O değilmiş.
O değilmiş. Söyle kızım.
Hasbinallahu ve nimel vekil. Hasbinallahu ve nimel vekil.